Kuranda tasavvuf ile ilgili ayetler nelerdir? Bazı insanlar vardır, duyduğu her meselenin Kur'an ve sünnette geçip geçmediğini sorar. Onlarda anlatılmayan her şeyi dinin dışında sayar. Bu yaklaşım ilmi yetersizlikten kaynaklanır. Tasavvufun manasını ve muhtevasını iyice incelemeden onu tenkit edenler ise ilkin şu soruyu sorarlar: Sufi, şeyh, tasavvuf gibi kelimeler Kur'an ve sünnette geçiyor mu? Geçiyorsa göster, geçmiyorsa bunlar niye kullanılıyor? Onları dine ait bir kavram gibi göstermek doğru mu? Bu soruların cevabını anlamak için şu çok önemli. Azıcık dini ilmi ve biraz insafı olan kimse bilir ki Kur'an-ı Kerim hayatımız süresince kullandığımız bütün isim ve terimlerin bir arada toplandığı ansiklopedi değildir. Kur'an bir hidayet ve hakikat kitabıdır. Onda salihlerin ismi değil, sıfatları anlatılır. Kalbini Kur'an'ın emir ve yasaklarını açabilen ve ona inanan her mümin için Kur'an'da bir ilim ve edep mevcuttur. Ondaki ilim ve edebi ancak Allah'a dost olanlar alır. Kur'an, müminler için bir zikir sebebi ve şifa kaynağıdır. İçinde güzel ahlak anlatılmış ve müminler ona davet edilmiştir. Ayrıca kötü sıfat ve ahlaklar zikredilip herkes onlardan sakındırılmıştır. Kur'an kendisiyle Yüce Allah'a ibadet edilen bir kitaptır. Onunla hareket yönü belirlenir ve Cenab-ı Hakk'a gidilir. Sünnet, Hz. Muhammed Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizzat hayatında Kur'an-ı Hakîm'in uygulanmış ve yaşanmış şeklidir. Kur'an, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne emanet ettiği her şeyi ölçecek en hassas bir teraziye benzer. Sünnet bu terazinin göstergesidir, bir mihenk taşıdır. Her meslek ve mesele onlarla ölçülüp değerlendirilir. Bu değerlendirmede güzel sıfatını alanlar güzel, çirkin hükmünü giyenler çirkindir. O halde bize gereken bir şeyin ismini değil, o ismi taşıyanların sıfatlarını Kur'an ve sünnette aramak ve onların verdiği nota bakmaktır. Şimdi sorunun cevabına gelelim. Evet, sufi ve tasavvuf kelimeleri Kur'an ve sünnette geçmiyor. Ancak gerçek sufilerin sahip olduğu bütün ilim, hal ve ahlak Kur'an ve sünnette ya açıkça zikrediliyor veya işaret ediliyor. Aynı zamanda bunlar duruma göre her mümine emir veya teşvik veya tavsiye ediliyor. Kısaca sufiliğin iç yüzü ilahi aşk, dış yüzü de güzel ahlaktır. Tasavvuf, kamil bir mürşit rehberliğinde ve onun nezaretinde terbiye almaktır. Bu terbiyenin sonu da olgun bir insan olmaktır. Bu olgun insana Allah adamı, Ricalullah denir. Tasavvuf, dünya adamını Allah adamı yapma sanatıdır.
Eğer tasavvufu inkar edenler sadece tasavvuf ve sufi kelimesinin Kur'an'da bulunmadığını söylüyorlarsa bunda garipsenecek bir şey yoktur. Bu doğrudur. Fakat tasavvufun içerdiği manayı ve ahlakı inkar ederlerse o takdirde Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği dinin tümünü ve onun bütün güzel ahlaklarını inkar etmiş olurlar. Taklit ehli olmayan velilere ve velayetinde yüksek kemalat seviyesine ulaşanlara sufi denir. Bu kelime herhangi bir dil kaidesine göre türetilmemiştir. Çünkü sufi kelimesinin çok geniş ve yüksek bir manası vardır. Onun manası sözle anlatarak değil, bizzat yaşanarak anlaşılır. Sufi ve tasavvuf kelimelerinin hangi köklerden nasıl türetildiği ile uğraşmak yersizdir. Bu isim halleri ve yolları meşhur veliler topluluğuna verilmiş bir lakaptır. Farklı isimlerle anıldıkları için sufileri ayrı bir dine mensup zannetmek ve onları karanlık örgütler gibi tanıtmak yanlıştır. Bu anlayış gerçeğe aykırıdır. Onların isimleri ne olursa olsun en önemli sıfatları Allah dostu olmalarıdır. Salih insanlara ulaştıkları sıfatlara, temsil ettikleri makamlara ve gördükleri vazifelere göre veli, mürşit, şeyh, gavs, kutup gibi farklı isimler verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de sufi kelimesi var mı? Kur'an-ı Kerim'de sufi ismi yoktur. Ancak bunun yerine mukarrabun kelimesi kullanılmıştır. Mukarrabun, Yüce Allah'ın huzurunda sevilmiş ve kabul görmüş salih zatlardır. Onlar hayırlarda en önde, kullukta ve edepte zirvededir. Hepsi Allah adamıdır. Yüce Allah'ın dostudur. Gerçek sufi işte bu sıfata sahip olan ve mükarrabun makamında bulunan kimsedir. Kelimeler üzerine tartışma yapmaya gerek yoktur. Sufi dediğimiz zaman mükarrabun makamına çıkmış veliyi kastediyoruz. Gerçek biyografi kitaplarında gerekse diğer ansiklopedik eserlerde isimleri geçen bütün sufiler ve mürşitler mukarrabun sıfatındaki velilerin yolunda bulunuyorlardı. Onların sahip oldukları ilimler anlattığımız kamil velilerin hallerine ait olan ilimlerdi. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakîm'inde bütün insanları şu üç gruba ayırmıştır. 1. Müminler, ashab-ı meymene. 2. Kafir ve münafıklar, ashab-ı meş'eme. 3. Hayırlarda en önde olan ve ilahi yakınlığa ulaşan kamil müminler, sabikun ve mukarrabun. Tasavvuf imamları veli, arif, mürşit, şeyh, sufi deyince üçüncü gruba giren kamil müminleri kastederler. Mükerrebun sınıfına giren zatların tümü velidir ama hepsi manevi irşatta görevli değildir. İçlerinden bir kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin varisi sıfatıyla ümmetin irşadını, terbiye ve tezkiye işini yürütmektedir. Bu Allah-u Teala'nın bir ihsanıdır. Dilediğine verir.
Manevi irşat kıyamete kadar sürecektir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliği devam etmektedir. Onun Allah'a davet, kalpleri tezkiye, nefisleri terbiye ve gönülleri ilahi aşk ile doldurup ahirete yöneltme işini derecelerine göre varisleri yani velileri yürütmektedir. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka dini sorular varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.